Anlamış değilim ya. Ben Cumhurbaşkanımızın yerinde olsam seni direkt görevden alırım. Sana yakıştıramıyorum ya. Olmuyor ya. Sözünü yiyorsun ya. Yapma Allah aşkına. Ben sen geldiğin zaman çok umutlanmıştım ya. Masaya yumruğunu vuracağını düşünmüştüm ya. Her hafta gözünün içine soka soka. Ya futbolu katlettiniz ya. İçine ettiniz ya. Bu adam her türlü satın alınabilir.
Kulp Dijital'in değerli izleyenleri, yeni bir bölümle Kral Tanju Çolak'la beraberiz. Değerli kralım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk kralım. Kralım, Galatasaray taze taze Avrupa'dan elendi. Eskiden şey derlerdi. Türkiye'de teknik direktörlere yeteri kadar sabredilmiyor. Sabredilse aslında başarı gelecek derlerdi ama Okan Buruk'un üçüncü senesi Avrupa'da Galatasaray yine elendi.
<laughs> Senin ona karşı bir sevginin olduğunu biliyorum. Bir an önce gitmesini istediğini de hissediyorum artık. Unuttuğum bir şey var. Türkiye'de iki senedir şampiyon. Şu anda da baktığın zaman lider konumunda altı puan fark var. Sen böyle bir adamı hala gitsin diyorsan senin futbol anlayışını kabul etmek zor değil. Onu anlatmak istiyorum. Avrupa'da çok başarısız. Seninle hemfikirim. Bunun sebebini bulacak kişi Okan'dır.
Değerli hocam, ben şunun için söyledim bunu. Türkiye Ligi'nde zaten ya Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş şampiyon oluyor. üç yüz milyon euroya yakın bir kadroyla ki her sene üstüne koyarak artarak gelen bir kadro değeri var Galatasaray'ın.
Evet.
Avrupa'da da başarı bekliyor artık bu taraftar.
Seninle hemfikirim. Neden başarısızlık olduğunu bulacak kişi de Okan Buruk'tur. Hatayı nerede yaptığını tabii ki o bulacak. Tabii ki o düzenlemesini yapacak. Sistemi o kuruyor, antrenmanı o yapıyor. Takım kadrosunu o yapıyor. E daha ne istiyorsun? Takımın alınacak oyuncuları o belirliyor. Antrenman onda, taktik onda, sorumluluk onda. Takımda istediği oyuncuyu alıyor. Avrupa'dan istediği oyuncuyu getirebiliyor. Kulüp ona her türlü kapılarını açmış. Biraz evvel söylediğin gibi iki yüz yetmiş iki yüz seksen milyon euro değerinde takım kurgusu var. Bu takım kurgusu Avrupa'ya gidemiyorsa sana katılıyorum. Sorumlu Okan Buruk'tur. Başkasını aramayız. Aramamamız lazım. Çünkü iç içe, kol kola, gece gündüz beraberler kardeşim. E, Avrupa'daki elin oğlu işte bu akşam ne oldu? A Z Alkmaar. Hepsi ağzı süt kokan, on dokuz, yirmi, yirmi iki yaşında. Kimsenin tanımadığı ama tanımamış olmasına rağmen futbolda bir gerçek vardır. Çok koşman lazım. Fizik gücünün iyi olması lazım. Yetenekli olman lazım. Direkt kaleye gitmen lazım. Gol atman lazım. Kazanma arzusu içerisinde olman lazım. Yorulmaman lazım. Mücadele etmen lazım. Bunların hepsi A Z Alkmaar'da var. Galatasaray'da var mı? Yok. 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 Bunların hiçbiri yok. yetmiş yedi milyon euroluk A Z Alkmaar, iki yüz yetmiş milyon euroluk, yani dört katı olan takımı Bugün Avrupa Ligi'nden eledi.
Hem de Günay ne performans gösterdi.
Bu akşam Günay'ın yüzde yüz kurtardı. En az dört tane beş tane yüzde yüz karşı karşıyalar. Bravo. Günay iyi bir kaleci olma yolunda. Ben bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Her geçen gün üstüne koyuyorsun Günay. Seni tebrik ediyorum. Bu akşam sahanın yıldızıydın ama bence sahanın yıldızı rakip takımın kalecisi olsa daha memnun olurduk. Ama en azından bu akşam bizim Avrupa'da rezil olmamızı engellediğin için ayrıca sana da teşekkür ediyorum. Böyle bir parantez açtık.
Sevgili kralım, gelelim Türkiye Süper Ligi'ne. Önümüzdeki günlerde Galatasaray evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak ama çok konuşulan bir atama oldu bugün. Slavko Vincic Galatasaray Fenerbahçe maçına atandı. Çok konuşulmasının bir sebebi de hakemin kırk beş yaşında olması. Ayrıyeten UEFA Başkanı Ceferin'le aynı memleketli olması, yani Mariborlu olması ki Maribor'u da geçtiğimiz aylarda
Ben kırk beşi anlamadım, bilmiyordum ama şimdi üzerine sen koydun. Başka?
Aynı zamanda geçtiğimiz aylarda Acun Ilıcalı'nın satın aldığı takımın da Maribor olması böyle enteresan rastlantı zincirlerini bir araya getirdi. Bu da haliyle akıllarda bir soru işareti oluşturdu. Sen bu soru işaretlerinin neresindesin?
Ben gülüyorum ya. Kaos, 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 kaos. Kaostan mı besleniyor acaba Futbol Federasyonu veya M H K? Hakem getireceksiniz. Bir sürü statü var. Galatasaray hepsini yazıyor, çiziyor, söylüyor. Bunların cevabını verin diyor. Vermiyorsunuz. Ya Galatasaray'sız bir Futbol Federasyonu futbol olur mu o? Niye vermiyorsunuz? Diyorlar ki önceden lisans çıkması lazım diyorlar. Çıkmamış. Bir sürü eksik var. Hakem gelemez şartnamesi bile var. Ama buna rağmen sen Galatasaray'ın fikrini, zikrini, düşüncesini almadan pazartesi akşamı Rize maçı öncesi, bir saat öncesi böyle bir toplantı yapmaya karar veriyorsun. Ne alaka ya? Şu maç bitsin bir ya. Ne acelem var ya? E biz zannediyoruz ki iki taraf da istiyor. Hayır. Fenerbahçe istiyor toplantıyı. Galatasaray istemiyor. Veya şöyle bir şey duydum. Galatasaray diyor ki bizim de kabul edeceğimiz bir hakem üstünde duralım, gelsin diyecek kadar da mütevazilik yaptığını duydum. Futbol Federasyonu amacınız ne ya? Hangi sözünde duruyorsun? İbrahim Hacı Osmanoğlu. Ağızdan söz bir defa çıkar. Sen bir Karadeniz uşağısın, ben de öyleyim. Dedin ki buraya ben olduğum sürece yabancı hakem giremez dedin. Bırak onu. V A R da girdi. Orta hakemde yabancı olmak için her türlü mücadele veriyorsun.
Bir T F F başkanının yabancı olmadığı kaldı ülkemizde.
Bence de T F F Başkanı yabancı olsun ya bu şartlar altında.
Sevgili kralım, ben şöyle düşünüyorum. Eğer pazartesi günü olası bir kaosta, kaos beslenmesinde Fenerbahçe Galatasaray maçında çıkabilecek herhangi bir sıkıntıda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na bence devlet kayyum atacak. Artık el koyacak yani.
Gerçekten atamalı. Kulüpler Birliği ya bir toplanın bir görelim. Yani çok zor olur, hepiniz İstanbul'dasınız. Ne var bir araya gelmeniz? Bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı zor ya? Sen kırk beş yaşındaki Maliburlu fuhuş operasyonunda varsın.
Artı bahis operasyonunda varsın. Yaşın kırk beş. İbrahim Hacı Osmanoğlu, çok mu aradın bunu ya? Ya bu hakemi çok mu aradın ya? Ya bu nasıl bir planlamanız var ya? Ya inanamıyorum size ya. Kaos üzerine kaos olması için her şeyi yapıyorsunuz ya. Anlamış değilim ya. Ben Cumhurbaşkanımızın yerinde olsam seni direkt görevden alırım. Almalısın Sayın Cumhurbaşkanım. Galatasaray'ı dinlemeden kendi başına karar veriyor. Kulüpler Birliği'ni dinlemeden kendi başına karar veriyor. Kanunları yok mu Futbol Federasyonu'nun ya? Onlara uymuyorsunuz İbrahim Hacı Osmanoğlu. Uymak zorundasın. Sen Galatasaray öyle küçük bir kulüp değil ha. Koskocaman bir kulüp. Ona sormadan bir şey yapman etik mi? Ahlaki mi ya? Normal mi? İbrahim Hacı Osmanoğlu ya. Sana yakıştıramıyorum ya. Olmuyor ya. Sözünü yiyorsun ya. Bu yaşa geldin belki hiç sözünü yemedin ama şimdi sözünü yiyorsun. Ve çok rahat yiyorsun. O zaman insanlar farklı şeyler düşünüyorlar. İbrahim Hacı Osmanoğlu farklı şeyler düşünüyorlar. Sana yazık değil mi? Sana günah değil mi? Senin gibi delikanlı bir adamın bu şartlar altında kabul etmeyip istifa etmesi lazım, bırakması lazım ya. Çok önemli bir yer değil orası. İbrahim Hacı Osmanoğlu, biz seni öyle tanımadık. Biz duruşu olan, sözünde duran Karadeniz uşağı olarak bildik biz seni. Ben sana söyleyeyim, altmış bir yaşındayım ha. Senin de büyüğünüm. Delikanlılığından, namertliğinden ödün verme. Futbol Federasyonu Başkanı olsan ne olur, olmasan ne olur? Oldun bir kere kardeş. Ödün verme hayatından, şeklinden, duruşundan. Neden veriyorsun? Vermek zorunda mısın? Hayat devam ediyor ya. Hayat devam ediyor ya. Allah'ını seversen ya. Ne hale getirdik ya? Ya bu akşamki A Z Alkmaar İstanbul şey Galatasaray maçı vardı. Rams stadında. O hakemi getir ya. Ya İtalya'dan birinci ligde yöneten hakemi getir. İspanya'da birinci ligi yöneten hakemi getir ya. Niye bu kadar konuşulmasına izin veriyorsun? Sebep ne? Sevgili başkanım ya. Güzel başkanım, yakışmıyor sana ya. Yapma Allah aşkına. Ben sen geldiğin zaman çok umutlanmıştım ya. Masaya yumruğunu vuracağını düşünmüştüm ya. Var mısın yok musun belli değil ya. Ağzından çıkanları duymuyorsun. Unutuyorsun. Gereğini yapmıyorsun ya.
Pazartesi günü Galatasaray Fenerbahçe'yi konuk ederken acaba sahada nasıl bir takım olacak? Yani Galatasaray'ın ivmesi çok yukarı doğru gitmiyor, aşağı doğru düşüyor. Tam tersine Fenerbahçe'de rüzgarı arkasına aldı.
Rüzgarı arkasına almış olabilir ama aldığı maçlara baktığın zaman ya kırmızı kart görüyor rakibi ya da hakem hataları <laughs> çok fazlaca var. Yani yükseldiğini düşünmüyorum kalibre olarak Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe biraz hareketlendi. Daha iyi olabilir mi? Olabilir ama işte bunu yapacak kişi Mourinho'dur. Mourinho da sağa sola laf atmaktan, takımda antrenman yaptırmamaktan hayatına devam ediyor. Herkes mutlu kardeşim. Bir mutlu olmayan Ali Koç ve Acun Ilıcalı. Kafaya eksik koymuşlar. Bu sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayı düşünüyorlar.
Ben de Fenerbahçe'nin şampiyon olacağı kanaatindeyim.
Eğer Galatasaray bu hafta oynayacağı maçta mağlup olursa ben seninle hemfikirim. En az berabere kalacaktır. Geçen seneki gibi olmayacaktır. Çok daha dirayetli, çok daha koşan, çok daha mücadele eden, çok daha isteyen bir Galatasaray'ın olduğunu pazartesi akşamı haddini bildirmesi lazım. Bu kadar derinlemesine konulardan sonra futbol adına Galatasaray'ın çıkıp yenmesi lazım. Yenmiyorsa bundan sonraki süreçte Samsunspor'du, Göztepe'ydi, Kasımpaşa'ydı, Eyüpspor'du, Spor'du. Hepsi çok değerli ve çok böyle kaliteli takımlar. Puan verir mi? Verebilir. Bu futbol neyin olacağı belli değil. İşte üç hafta evvel Hatayspor'a kazanamadık. Kazanabildi mi Galatasaray?
Evet, evet.
Ya bunlar olabiliyor ama işte hakemler utansın biraz. Ya Türk hakemleri utanmayacak mı? Bu maçı Avrupa'dan bir hakem yönettiği zaman. Ey Türk hakemlerine sesleniyorum. Mutlu musunuz ya? Ha? Üzülmeniz lazım, kahrolmanız lazım, kahretmeniz lazım ya. İstifa etmeniz lazım birçoğunun, biliyor musun? Vallahi de billahi ben hakem olsam istifa ederim ya. Etmelisiniz ya. Ama sizde de hata var kardeşim. Her hafta gözünün içine soka soka ya futbolu katlettiniz ya. İçine ettiniz ya. Ne söyleyeyim size ya. Futbolun F'sinden haberiniz yok ya. Faulün F'sinden haberiniz yok ya. Ya VAR'a gidiyorsunuz, VAR'ı göremiyorsunuz ya. VAR'dan karar veremiyorsunuz ya. Yazıklar olsun ya. Ama bu federasyona hak, M H K'ye hak. Yine söylüyorum. Ya kardeşim on tane kaliteli, fanatik olmayan, milli takımda oynamış, sevilen, saygı duyulan o futbolcuları da alıp VAR'a koysanız Allah. Koyun ne oğlum? Koyun, korkmayın la. Birçok şey iyi gider. İnanın bana ya. Ne topa çıkarken faulü biliyorsunuz. Ne adamın ayağına basarken faul çalıyorsunuz. Adamı resmen itiyor, vermiyorsunuz. Sarı kart vereceksiniz, vermiyorsunuz. Kırmızı kart vermemeniz gerekerken kırmızı kart veriyorsunuz. Ya bunu bu kadar kitaptan okumayın ya. Ama siz de haklısınız. Neden biliyor musunuz? Hiç futbol oynamamışsınız ki. Amatör bile. Babadan oğula gelen imparatorlukla devam ediyorsunuz. Devam edin. Futbolun içine sıçtınız. Biraz daha sıçın. Utanın bak. Utanın. Fuhuşa girmiş. Bahiste bir sürü işler yapmış. kırk beş yaşındaki adam Galatasaray Fenerbahçe maçını yönetecek. Öyle mi? Yapma be.
Dünyada başka hakem kalmamış gibi.
Kalmadı değil mi başka hakeme? Kalmadı mı? İbrahim Hacı Osmanoğlu. Kalmadı mı? Acun seni tebrik ederim ya. Manibor ha? Vay be. Tebrik ederim. Türkiye böyle işte arkadaşlar.
Ama zekice ve akıllıca bir hareket, UEFA Başkanı'nın memleketinin takımını satın almak.
Yapacak bir şey yok. Destek veriyor, para var, pul var. Her şeyin açtığı bir tek bir şey var, para. Para, para, para. O yüzden bu kırk beş yaşındaki adam bu maçı yönetmemeli. kırk beş yaşında hakemliğin sonunda her şey sağında solunda veya cebinde olacaktır mutlaka. Bu saatten sonra hakem mi olacak kırk beş yaşından sonra? Alacağını almış, satacağını satmış, yapacağını yapmış, karışmadığı bok kalmamış. Fuhuştan bahise kadar bu adam her türlü satın alınabilir. Bu adam her türlü para karşılığında satın alınabilir türden bir hakemi buraya getiremezsiniz. Maçı yönettiremezsiniz. Rezil olacaksınız. Federasyon başkanları, Acun Ilıcalı ve arkasındakiler. Bunu Türkiye öğrendi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Ee, güldüğümüze bakmayın, sinirden gülüyoruz. İşte Türkiye'nin hali bu. Başlar ayak oluyor, ayaklar baş oluyor. Yapacak bir şey yok. İyi akşamlar. Kulp Dijital'i izlemeye devam edin. Yarı yolda bırakmayız sizi. Sonuna kadar savaşacağız, mücadele edeceğiz.